Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi Gus aldık. Karşıda <laughs> yeni hero var. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Aldım ama böyle tam kullanmak nasip olmadı. Ee, iki girdik. Merve ile birlikte girdik. Bir de Van Van var bizde. Uf, ama be takıma bak. Ee, <clears throat> Efsane ligine çıktım. Yani yeni yeni kasmaya başladık işte. Bugün içinde de büyük ihtimalle şey olurum, e, mistik olurum. Hemen alıp başlayalım. Şu Akdeniz'i mutlaka almam lazım. Akdeniz'i almadığım zaman e, daha erken dört olamıyorum. Alınca bir, bir tık daha öne geçiyorum. Almayı deneyeceğiz. Hemen şunu alalım. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Beni duyuyor ama yok pardon. Ben onu duyuyorum ama o beni duymuyor. Beni sadece siz duyuyorsunuz. Şöyle alalım bunu. <clears throat> Son videomuzu gördünüz değil mi? Feni videomuz bayağı böyle çok iyi izlenmesi var. Bu da çok da hoşuma gitti aslında ya. <laughs> İzlenince çok iyi oluyormuş. Böyle kanka valla bak az izin ver şunu alıp gideceğim yeminle bak vurmayacağım sana. Gerçekten. Ya oha bende kalmadı. Kim oğlum onda nasıl kaldı? Hem çarp attım hem skill attım. Allah Allah. Neyse şunu hemen alalım biz. Bunun intikamını alırız ondan. Merve de iki saat ona vuracak inşallah. Bir şeyler <laughs> düşündü ama ne düşündü bilmiyorum. Yeni hero ilk kill'i aldı ya. Bu şey yapıyor böyle alıyor seni ringe minge bir şeyler sokuyor vuruyor orada bir şeyler yapıyor ya. Böyle stun atıyor. Değişik bir hero. Aynı şey gibi. Yuzong gibi. Yok Yuzong gibi olmadı. Ultiye basınca daha büyük oluyor ya. O bakımdan Yuzong gibi dedim. Altta kill var hissediyorum. Şunu, şunu kesebilirim bir dakika. Oğlum yorma onu bir dakika bekle. Kankam bana doğru gel. Tamam ben şimdi kankam öldün sen. Azrail'e selam söyle. Oğlum gel. Kaçma lan kaçma. Alt tarafı bir defa keseceğim ya. Şunu kısalım hemen. Üst koridora gitmişler. Buradan görebiliyorum onları. Ben mid'e doğru gideyim. Oradan kaplumbağa alayım. Daha doğrusu ilk önce mavi alalım sonra kaplumbağa. Bak iki kişiler, üç kişiler. Agam sen ne yapıyorsun? Deli. Sen tutturdum. Ölürsün kanka. Ulti kullandırtma işte ya. Bu ne yapıyor? Deli. Ne, <laughs> neyin peşindesin ya? Tamam bak şey yeni hero yukarıda hemen kaplumbağa alırsak iyi olur. Güzel.
Hım bak geldi. Aha kaç. Kaç. Oğlum bırak vallahi sal. Senlik bir şey yok. Aha. La deli. La bırak. <laughs> Oğlum. Lan. Ya tövbe tövbe. Oğlum böyle hero mu olur? Adam ağzıma sıçtı. Lan kaçmakla uğraştım sadece ama. Tabii bak. E, bunun bir bedeli olması lazım bence. Yani bir bedel ödenmesi lazım. Bu ne yapıyor? Mid'de bir şeyler var yukarıda. Yeni, yeni hero güzel gibi duruyor. Bilmiyorum. Şu an tekrar V S atıyorlar. Yuzong. Yuzong nereden çıktı lan? Zilong o. <laughs> Benim kafa gidiyor arada, tamam mı? Allah Allah. Alamadı ya. Neyse. Benim bir an önce biraz daha fazla kasıp e, daha fazla kill almam lazım. Şuradan hemen şunu da alalım. Hmm. Arkadaşlar Nimo T V'de de yayınlar falan açıyorum. Yayınlarımıza da gelin. E, birlikte büyüyeceğiz. E, bin üç yüz bin dört yüz izlenmemiz var. E, son Feni montaj videosunun. Şuradan kankam sizde işim yok. Şunu alıp hemen gideceğim gerçekten. Veya dur şurada ben pusayım dur. Dur <laughs> Kürt pususu atmayı çok seviyorum. Kankam selamünaleyküm, ölür müsün? Oğlum bilerek ulti kullanmadım. Aha dur bunu keseyim bari. Sen neredesin? Sen şu Q'yu yer misin? Oha bende kalmadı. Ben vurdum hasarı. Onu öldürecek. Bunu bunu keseyim. Bunu keseyim artık. Hele şükür bismillah. Aha sen. Az önce az önce kaçmıştın, gel buraya. Gel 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 gel. Kaçma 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 kaçma. Oğlum bir kere öpüp bırakacağım lan. <laughs> Bizim öpmemiz de tabii şey farklı oluyor. Yukarıda Zilong'la o yine kapışıyorlar. On <laughs> ringe soktuğunu ge- gebertiyor adam ya. Böyle bir şey olamaz. Ringe sokunca yok oluyor, tamam mı? Mesela Feni oynuyordum bugün. Tam böyle Moskov'u keseceğim. Ulti atacağım, bir baktım ringe aldı. Ulan sıfır canlı Moskov kaçtı ve o Moskov e, dörtte dört attı ve maçı kazandılar. Dedim ki böyle bir şey olamaz ya. Sen şakasın ya. Adam sıfır canlıydı. Ben de full canlıydım. Adamı tam kesiyordum böyle. Beni bir ringe aldı. <laughs> Tamam mı? Bana bir vuruyor, öyle böyle değil. Hani kesemedi de beni. Sonra bir baktım abi sıfır can bıraktım. Moskov can çalmasıyla birlikte full can olmuş. Herkesi yok etti resmen. Kankam.
Kankam görüyorum seni yalnız bak. Görüyorum yani, <laughs> görünme, görünmediğini falan sanıyorsan yanılıyorsun. Şurada abi şu yukarıdakine gideceğim de bir, bir iki tane. Oğlum niye gelmiyorsun lan? Oğlum kaplumbağa bile bana düşman ya. Şu bir iki tem çıkayım da adama gideceğim zaten. Keseceğim. Şu an gidersem kesemem ve ölme ihtimalim var. Görüyorsunuz hayvan gibi vuruyor çar. Bir de biliyorsunuz yeni gelen bütün çarlar güçlü. Kardeşim salar mısın? Bak vallahi kesmek istemiyorum seni. Oğlum kesmek istemiyorum deyince ne anlıyorsun? Şurada da şurada da. Aa, Amon geliyor. Amon aslında da ben alıştım Amon Amon demeye, Amon diyoruz artık. Oha onu kesti. Kesebilirim aslında biliyor musun? Kesebilirim aslında. <laughs> Kestim, vur düz vuruş. Aha bende kalmadı. Amon selam bebeğim. Arkadaş ben kaşınıyorum valla. Bak dur. <laughs> Şunu, şunu ver bana. Bari şu mavi alayım gideyim. Bak alıp gideceğim. Ulan oğlum çarp attım lan. Geber bari sen. Ben kaşındım. Böyle kaşındığım zaman öleceğimi falan hissediyorum zaten. Diyorum ki ben burada kesin öleceğim. Banko. Bu yeni hero de geliyor. Birini ringe alacak. <laughs> Bak beni bir daha ringe alırsan seni o ringe gömerim bak. Küfür etmek istemiyorum. Tamam mı? Adamı, adamları ringe alıp dövme. Çakal ya, az önce hiç bilmiyordum. Skill'im falan yoktu. Beni ringe aldı. Ağzıma ağzıma vurdu resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben biraz daha böyle kasılayım. Bak middeler. Midi tutun abi. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Deli. Deli. Oğlum sal lan. Ulti atsaydı ölüyordum bu arada. Ulti atmadı Allah'tan. Ağzıma sıçacaklar. <laughs> Hissediyorum. Kardeşim benim için kesiyorsun değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol valla. Yani uğraştırmadın beni. <laughs> Bak buradalar. Of bak. Aa ben mallarımı tanıyorum ya. Bak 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 kaç kişi çıkıyor. üç kişi oradalarmış. A D C'yi keseyim mi? A D C. Selam aleyküm A D C. Kankam. Kankam. Seni üç kişi de kurtarmaz, beş kişi de kurtarmaz yani, tamam mı? Adam olun. Adam olun derken aman. Oğlum git lan. Uf, vurdum hasarı gördünüz mü? Bundan bahsediyordum işte. Aha. Angel'ı şey aldı. Ringe almış. Dur keseceğim onu. Geber. Sen de geber. <laughs> Arkadaki adama attığım fokusu gördüm. üçte üç. Abi çarpla kestim. Kaç. <laughs> Kaç. Manyak nerede? Aha midde. Gel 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 gel. Gel selam. Kankam öl. <laughs> Ölür müsün? Ya. Beleş manyak. Severiz. <laughs> Ama adamlara fokus attım yani bak. Yani hakkımı verin. Penta aşağıda, oraya kadar gidersem zaten ben, penta olmaz. <laughs> Bence güzeldi yani. Fena değildi.
Şurada hmm, midde de şeyler var. Bizim arkadaşlar var. Bizim arkadaşlar dedim, bizim takımdalar sadece. Zilong çok iyi oynuyor. Sabahtan beri adamın ne kadar kastırdı. Kankam sana çok uyuzum ben. Sen bir ölür müsün? Sen de öl. Of. Ultisi varmış, unuttum. Bilseydim boşu boşuna kullanmazdım lan ultimi. Şuradan bana ne versem, konsantre ver bakayım. En azından onunla bir versus bir olursak biz de can çalalım ki ölmeyelim. Zaten onu tekleyeceğim yani ben. Çok uyuz oldum o çara, bir defa daha tekleyeceğim. Tekrar beni alsın ringe. <laughs> Ringde görüşmek istiyorum onunla. Amon, Amon'u öldürdüler. Zilong, uf, Zilong kill aldı lan. Bak boşaldım şu an. Burada pusarsam gelir mi acaba? Veyahut da dur ben bu şeyi alayım, kuleyi alayım. Alırken gelirse keserim. Adama uyuzum ya. Vallahi gıcık oldum yani. Beni ringe sokup dövdü beni. Sen nereden geliyorsun? Bak geliyor. Oğlum git. Vallahi senlik bir şey yok bak. Arkadaşlarınla geliyorsun. Yiyorsa hadi gel ringe çıkak hadi. Bak. Bak öldü. Ne diyorsunuz? Bak sen hareket yapıyorsun bir de. Oha ring. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Bak. Siktir git. Amına koydum. <laughs> Tövbe tövbe. Zorla küfür ettiriyor bana ya. Yani şunu bak şöyle şey yapmaya çalışıyor. Böyle dövecekmiş gibi ringe çağırıyor, tamam mı? Hani böyle birini süt bebesi diye sanarsın. Sonra ona kafa tutarsın. Sonra ondan dayak yersin ya. Bu da aynı şey yani. Değişik bir örnek oldu ama aynı. Geliyorum. Aman buradan gelir misin? Gelmedin. Kardeşim selamünaleyküm. üçte üç. Ya nasıl ya? üçte üçtü abi bence. Bak şimdi Amon'u da kesecektim. Tekrar manyak olacaktı. <laughs> Kankam sen, sen tam cenabetsin var ya, önüme düşüyorsun. İki, ikidir önüme düşüyorsun yani. Bence hamama git yani. üç dört, üç dört tane de kesici al. Kankam sen tekrar ölür müsün? Ringe al. <laughs> Oğlum düz vuruşa öleceksin zaten. Ne yapıyor bu? Deli. Deli. <laughs> Yine geberdi. <laughs> Bak kafa tutuyor sabahtan beri, tamam mı? Bu arada <laughs> karşı rakipten daha fazla kill almışım. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur hemen şuradan alayım. Zilong. Oğlum zaten bak o kadar çok faydan var ki bir de mavi alıyorsun. Yani artık durdurulmaz bir çar olacaksın sen. Gerçekten. Şöyle yukarıya biri gelir mi acaba? Amon gelecek gibi ama <laughs> şu an Amon başka işler peşinde. Amon kaçıyor. Üf. Bu arada Amon nerf yedi. Adam nerf yemesine rağmen almış. Deli herhalde. Herhalde. Yoksa niye alsın değil mi? Bak burada sen gelir misin? Tuttursam keserdim. Abi gel. Sen bir.
iki. iki beleş aldım bu arada. üç, üç alırım, alırım. Oğlum nasıl sende kalıyor ya? La adam <laughs> aldı geriye itti bak burada. Oğlum senin ne işin var? Deli lan bu. Yemin ediyorum deli bu. <laughs> Adamlardan üç kişi ölmüş, tamam mı? Tek başına Lord alacak. Aynen ben de malım kanka. Bak alnımda da mal yazıyor. Sen alacaksın, ben öylesine gezeceğim ortada zaten, değil mi? Deli lan. <laughs> Lan delilerle oyun oynuyoruz ya. Şunu alayım. Zilong sana hiçbir şey yok kanka. Niye diyeceksin? Çünkü kötüsün abi. Tamam, çok kötüsün. Şunu alalım. Bu nerede? Bununla bir tek, tekrar ringe çıkar mıyız? Arkadaşlar ringe çıkıyoruz, tamam mı? <laughs> Bahisleri toplayalım. Geberir misin? Üf üf üf. Yallah. <laughs> Yine ringe geldik ya. Oğlum oğlum git. Valla senlik bir şey var. Siktir git. Aman oğlum. <laughs> Yine kestik. Neyse. <laughs> Çok da küfür olmasın. Kankam sen bir ölür müsün? Zorlamak istemiyorum. Böyle kule altı falan girmek istemiyorum ama kaşınıyorlar gibi. Şimdi burada bak bunu da kessem. Ah tutmadı. Tutsaydı çok iyi olacaktı. Oğlum bak git öleceksin. Reis, reisin özel evladı. Üf. E ben yine öldürmeyecek miyim sanki? Neyse <laughs> güzel oyundu. <laughs> Karşı rakipten daha fazla kill aldım. Ee, <clears throat> videolar gelmeye devam edecek. E, takipte kalın. E, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sizlerle birlikte büyüyoruz. E, desteğinizi devam ettirin. Arttırabilirsiniz. Emin olun çok güzel şeyler olacak. Ve Nimo T V'de, tamam mı? E, yayındayım. Oradan da canlı yayınlara gelebilirsiniz. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.